İsrail'in Filistin'de işgal ve abluka uyguladığına dikkat çekti, iki devletli çözüm vurgusu yaptı. İsrail'in uluslararası arenada yargılanmasına destek verdi. Bu yüzden milletvekili düşürülme noktasına gelen Ofer Cassif, TRT Haber'e konuştu.
Have been saying that life didn't begin on 7th of October.
Bu mesele 7 Ekim'de başlamış değil.
Israel has been carrying out a vicious occupation and siege against the Palestinian people.
İsrail, Filistinlilere karşı işgal ve abluka uyguluyor, kan döküyor.
And the only way to stop the bloodshed of both Palestinians and Israelis, Arabs and Jews and others, is by political means, not military means.
Akan kanı durdurmanın tek yolu siyasi çözüm. Askeri yoldan çözüme ulaşmak mümkün değil. Dökülen kanın durması, işgalin sonlandırılması ve bağımsız Filistin devletinin kurulmasıyla mümkün olabilir.
So the reason I have been against the war on Gaza, not only me,
Ofer Cassif, İsrail'de demokrasinin gereklerinin yerine getirilmediğine işaret etti. İki nedenden ötürü demokrasiden bahsedilemeyeceğini söyledi.
first is the ongoing occupation.
Bunlardan ilki İsrail'in devam eden Filistin işgali.
Occupying state cannot be a democracy because it prevents millions of people from basic rights, not only the right to vote and be elected, but also freedom of speech, freedom of movement.
İşgal eden bir devlette demokrasiden bahsedilemez. İkincisi ne yazık ki özellikle son yıllarda ön plana çıkarılan radikal Yahudi üstünlüğü.
What kind of democracy is that?
Ben bu üstünlük fikrinin her türlüsüne karşıyım.
Secondly, unfortunately, Israel, especially in the last few years, is based on Jewish.
Demokrasi eşitlik temeli üzerine inşa edilir.
Ofer Cassif, İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırımla suçlanmasına neden destek verdiğini de anlattı.
First of all, I think it's legitimate.
Bu süreç gayet meşru.
I want to emphasize
Ben de bu nedenle imzaladım. Benim imzaladığım dilekçede Gazze'deki saldırıların bir soykırımın önünü açtığı ifade ediliyor.
was misunderstood by many. The petition I signed to support the appeal of South Africa,
Dilekçede dile getirilen diğer hususta Gazze'de tam olarak neler yaşandığının etraflı bir şekilde soruşturulması gerektiği.
the appeal of South Africa is not categorically saying Israel is engaged in genocide.
Evet, bu kesinlikle yapılmalı.
It says,
Cassif, İsrail'in Ramazan ayında Mescid-i Aksa'daki kısıtlamaları genişleteceği açıklamasına da tepki gösterdi.
obviously I'm totally against it. There is a first and foremost a serious violation of the right to worship, which of course I totally reject.
Açıkça benim en çok karşı olduğum şeylerden biri ibadet hakkı ihlalidir. Bunu kesinlikle reddediyorum. Hiçbir insanın ne Yahudilerin ne Filistinlilerin haklarının ihlal edildiğini görmek istemiyorum.
This is one thing. Secondly, the consequences may be dire. It may lead to a terrible eruption, which I don't want to see.
Korkarım ki bu çok daha fazla kan dökülmesi için ciddi bir risk taşıyor.
As I said time and time again, I don't want to see people get hurt.
Bu durum engellenmeli.
İsrailli Milletvekili Cassif, Türkiye'nin bölgesel rolüne de değindi.
I think that Turkey, as a big and central state in the region, has a very important role, may be used as a bridge between the Palestinians and Israel.
Türkiye bölgede merkezi ve önemli bir devlet. Çok önemli bir rolü var. Türkiye, Filistin'le İsrail arasında bir köprü olarak barış ve refahın tesisinde önemli bir rol oynayabilir.
It may assist us all to reach just peace.
Umuyorum ki Türkiye bunu yapacaktır.
And I hope that Turkey will do that.